Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bungalov gidiyoruz ama bugün değil yarın.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Biz bungalova gidiyoruz ve size bungalova gitmemizi böyle vlog halinde baştan sona çekeceğiz. İlk başı tabii ki ne? Çanta hazırlamamız. Ee, şu an gece, biz sabah gideceğiz.
Baksanıza bu balon kadar.
Geceden hemen çantamızı hazırlayacağız. Sadece iki gece kalacağımız için öyle çok fazla şeyler koymayacağız. Buraya Elif böyle şarj aletlerini koydu. Tabletini koyacak. Bu Elif'in küçük çantası olacak. Ee, buna böyle Pet Day'den küçük kedimizi koyduk orada yapabiliriz diye. Şimdi buraya da e, havuz malzemelerimizi koyacağız. Normal pijamalarımızı koyacağız. Elif yine böyle gereksiz bir şeyler taşıyor ama ben onlara izin vermeyeceğim.
Arkadaşlar ben bunlarla çekiliş.
Hayır anneciğim, bunları götüremezsin. Allah'ım Elif. Elif burada çantasını stickerla. Elif çantan çok güzeldi. Şimdi burada eşyalarımızı hazırlıyoruz. Elif'inkilerden de koyduk. Ee, çok fazla koymayacağız ama yine bir şeyler var tabii. Şurada da bakar mısınız? Bir sürü abur cubur aldık. Allah'ım. Burada Elif'in kollukları, simitleri, terlikleri, burada mayolarımız, her şeyimizi koyduk. Şöyle hazırladık. E bir tek saç taraklarımız, spreylerimiz, diş fırçalarımız falan kaldı. Onları da sabah yapacağız. Çünkü onları sabah kullanacağız. Ondan sonra hazırız. O zaman biz şimdi uyumaya, sabah görüşürüz.
Arkadaşlar biz e, video çekmeyi unuttuk. Hazırlandık. Şimdi gidiyoruz yemeğimizi yedikten sonra.
Evet arkadaşlar, günaydın. Biz uyandık, giyindik.
Saçıma bakın.
Elif'in saçını yapacağız tabii, şu an saçı cadı gibi. Yemek yiyeceğiz, ondan sonra da gideceğiz. Arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar havuza girmek istiyorum. Annem izin vermiyor.
Ama anneciğim daha yeni geldik. Bir dakika önce bir gösterelim. Biz geldik bungalova ve çok güzel ama şansımız hava çok yağmur yağıyor. Şöyle ben de göründüm orada <laughs> gerçi. Bakın böyle park var. Küçük bir çardağı var. Şöyle göstereceğim. Bu tarafta trambolin, salıncak, çamaşırlık. Burası böyle çok güzel bir oturma odası.
Şurada musluk bile olabilir yani.
Şöyle.
Ocak var.
Barbekü anneciğim, barbeküsü var. Bakın böyle çok güzel bir oturma odası. Sonra orada havuz var.
Burada ana, arkadaşlar burada anneannem uyuyacak.
Onu diğer odadan göstereceğim. Evet, burada annem uyuyacak. Şöyle ilerleyelim bakalım.
Ben havuza bakacağım camdan.
Burada yine bir oturma odası daha var.
Ben buradan havuza bakacağım.
Şöyle bak anneciğim. Açma ama sakın camları. Burada mutfak.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim bakın.
Ve şöyle bir göstereyim.
Burası Eslem'in odası. Cansu yengem, benim ve dayımın odası.
Evet.
Bakın şuradan havuzu görebilirsiniz.
Burada evet, Elif'in dayısı, yengesi ve küçük bebişimiz kalacak.
Hmm, güzel.
Bakıyoruz, bakın buradan da kapalı havuzumuz. Çok güzel.
Isınmasını bekliyorum. Gerçekten şu an cıp diye atlayacağım.
Evet, şu an orada bak makine var. Görüyor musun anneciğim? O makine şu anda ısıtıyor.
Şu an cıp diye atlayacağım.
Şu an cıp diye atlayamazsın. Sonra arkadaşlara ben göstereyim. Bakın burada bir tane ebeveyn banyosu var arkadaşlar.
Bir de şurada yandı.
Şöyle.
E, olan Ee, A, C,
Evet, aynen öyle. Yangın tüpü de var. Sonra e, üst katta Elif'le biz kalacağız.
açıklama var.
Burada bir tane daha banyo var. Şöyle göstereyim size. Üst katta çatı katı, şöyle yukarı çıkılıyor. Orayı artık sonra gösteririm.
Getireyim mi ben size?
Sonra gösteririz anneciğim. Orada da e, bir yatak var ve orada da Elif'le biz yatacağız. Elif, bungalovu beğendin mi?
Bayıldım ama havuza cuk diye atladım.
Havuza cuk diye atlamak istiyorsun ama şansımız arkadaşlar bizim bugün hava yağışlı. Normalde açık gösteriyordu ama yağışlı. Ee, o yüzden şöyle havuza gireceğiz. Tabii yine de gireceğiz. Çünkü zaten kapalı havuz ve sıcak havuz ama e, birazcık sabredeceğiz. Elif! <laughs> Arkadaşlar Elif dayanamadı. Anneciğim dur, hemen sakın binme. Onu falan ayarlayacağız. Bakın arkadaşlar burası böyle çok güzel. Bungalov karşısı. Böyle kapalı ve klima var. Burası şu an içerisi sımsıcak. Sımsıcak ama burada oyuncaklar da var. Tamam annem, koyarım. Biz şimdi biraz eğlenelim bakalım. Elif havuzu çok sevdi Elif. Hadi zıpla bakalım Elif. Woohoo! <laughs> Elif'in kolluklarını şişiremedik. Ee, o da burada küçük bir tane oyuncak buldu. Bayağı yüzüyor aslında Elif ama birazcık tabii şu an korktu. Normal ama havuz çok güzel, sıcak.
Bakın arkadaşlar size ne yapacağım.
<laughs> Wow. Suya bakın ama çok temiz, çok memnun kaldık bu arada. Çok güzel. <laughs> Harikasın Elif. Arkadaşlar günaydın. Biz dün çok devam edemedik. Asıl vlogu bugün çekeceğiz. Çünkü dün çok yorgunduk ve Elif hep havuzdaydı. Şimdi Elif günaydın, uyandın mı? Evet, burada akşam orman var. Böyle kurtlar falan resmen uludu uludu. Şu yukarıdan görebilir misiniz? Çatı katından size sonra gösteririm. Ee, birazcık korktuk ama rahat rahat uyuduk. Şimdi kahvaltımız geldi. Hemen kahvaltımızı yapalım. Sonra eğlenme zamanı. Elif ama şu anda o kadar uykusu var ki. Elif hiç havuza girmeyeceksin herhalde bugün.
Gireceğim.
<laughs> Hadi o zaman hemen kahvaltımızı yapalım. Elif şu an e, havuza girmek için hazırlanıyor. Ben de size şöyle gündüz bahçeyi göstermek istedim. Bakın çok tatlı. Orada bir çardak var. Bugün hava şansımıza güzel. Dün yağmur vardı. Böyle park var. Barbeküsü. Bakın daha net görünüyor. Gerçekten çok güzel. Biz de burada kahve içiyoruz. Elif'in hazırlanmasını bekliyorum. Elif hazırlandı ve hemen geldik biz arkadaşlar. Elif. Elif hiç beklemedi bile beni. Bir bekle dedim.
Şey, e, Kardeşim Eslem de gelecek.
Evet, belki Eslem'i de sokabiliriz.
Ben şimdi bunu hazırlıyoruz.
O çok küçük daha. Belki ama onu da sokarız.
Şunu düz çevirsene.
Ama Elif sen az önce ne hata yaptın?
Kaydırak kızlar değil mi?
Ve evet, yani kaydırağı bırak anneciğim. Kaydırağı bekle dedim, bekle dedim, bekle dedim.
Thank you.
Ama Elif beklemedi. Kuruydu. Kuru kuru kaymaya çalıştı ve parmağını çizdi. Suyun berraklığına bakar mısınız? Ve şansımıza dün...
Ama iyileşeceğine eminim ve şu an acısı acı.
Evet, azalacak.
Azaldı.
Daha da biter anneciğim. Şansımıza dün hava yağmurluydu ama bugün işte güneş var.
Hiçbir.
Güneş bizi bugün bırakmadı. İnanılmaz güzel. Hatta burası çok sıcak şu anda. Birazcık düşüreceğiz buranın sıcaklığını.
Su çok ılık.
Elif inanılmaz güzel gerçekten, ılık. Şimdi biz birazcık eğlenelim bakalım.
Hadi kayalım.
Hadi bir kere zıpla sen bence.
Tamam. Arkadaşlar izleyin şimdi.
Birazdan Elif'i simitsiz de çekeceğim. Yani simit yok zaten de şu yengeçsiz de çekeceğim. Yüzüyor artık.
Bir.
Ee, ama şu an yanında biz hiç olmadığımız için dayısı ya da ben ya da yengesi kimse yok. O yüzden şimdilik yengeci bırakma dedim. Ama artık Elif yüzmeyi öğrendi. <laughs> Birazdan onu çekeceğim tabii ki. Yüzerken de çekeceğim. Şöyle birazcık da yakınlaştırayım mı? Elif. <laughs> Ay. Elif şimdi kaydırağa geçiyor. Kaydırağı ben bu sefer biraz ıslattım kayabilsin diye. Az önce çok kötüydü çünkü.
Anne tut.
Sen otur, ben öyle vereyim bunu sana. Al bakalım.
Şimdi arkadaşlar hemen
Biz yanında olsak onsuz da kayar ama dur anneciğim bir dakika şunu bir, bir dakika bekle. Şunu çekelim.
çift.
Aa, çekemedim. <laughs> Elif kaydığın anı gösteremedim ama onu sonra yine gösteririm. Yüz bakayım. Wow. Su sıcak mı Elif? Nasıl? Nasıl su?
Çok iyi.
Harika arkadaşlar.
Arkadaşlar siz, siz de girsenize bakın.
Uy. <laughs> Nehir'le de belki bir gün geliriz. Onlarla da Elif çok daha fazla eğlenir. Ben de o zaman şimdi birazcık telefonu bırakıyorum ve Elif'in yanına gidiyorum. Birazdan yine geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir Elif şimdi e, kendi bir yüzsün bakalım.
Ay, arkadaşlar yanımda ol.
Elif. Bana doğru ama bana doğru yüz ki ne olur ne olmaz.
Yanımda ol.
Buradayım, merak etme.
Anne bu olmadı. Tut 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 tut.
Tamam. <laughs> Tamam, tuttum bir kere daha.
Bir, iki, üç.
İki, üç, bıraktım. Buradayım, hiç korkmana gerek yok. Korkma, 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 korkma. Harikasın anneciğim. Harikasın bebeğim. <laughs>
Ah, anne kamerayı bırak, korkuyorum.
Tamam, geliyorum. Hadi arkadaşlar yine şimdi eğlencelerimizi size göstereceğiz.
Arkadaşlar şuraya koysun annem size.
Bakın şöyle de göstereyim o alanı size.
Anne şuraya koy arkadaşlar.
Evet, öyle yapacağım anneciğim. Allah'ım, Eslem koy. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Babanın parmağını mı yiyorsun? Biz havuzdan çıktık. Çok yorulduk. Ama burada da bir minnoş var. Eslem. Eslem. Eslem.
Anne gözüm hala açıyor.
Evet. Eslem. Bakacağım annem şimdi. Halam. Ne yapıyorsun sen? Ay, <laughs> el sallıyor size. <laughs> Eslem.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Elif gözün nasıl oldu annem şimdi? Elif'in de gözü kızardı çünkü çok su geldi galiba. O kadar çok daldı çıktı daldı çıktı ki. Şimdi biraz dinlenme <laughs> zamanı, Eslem'le eğlenme zamanı. Birazcık Eslem'le vakit geçirelim. Arkadaşlar <laughs> Elif şu anda ağlıyor. Elif niye ağlıyor? Bakın bakar mısınız? Dişi çıktı çıkacak. Artık çıktı bence o. Ama Elif korkuyor. Yani dişi de çıkıyor arkadaşlar. Bungalovda diş hatıramız da bakın bakın <laughs> gördünüz mü dişini? Şimdi çıkacak o. Ay arkadaşlar. <laughs> Allah aşkına bakın ucundan geldi resmen Elif. Oo, gözyaşıyla ağladı benim güzelim ama. Korktu sadece, o yüzden acımadı. Ama korktu. Dişinizi çıkarken hiç acımıyor arkadaşlar. Korkmayın. Kendine de burada kamera açtı. Kendine bakıyor. Ama bir türlü ucu gelmiyor değil mi Elif? <laughs> Arkadaşlar peçeteyle çektim. <laughs> Evet, harikasın anneciğim. Bak ağlayacak bir şey var mıymış? Yani bungalova bir diş çıkarma hatıramız. Biz bir kere daha Elif'le bungalova <laughs> gitmiştik. Orada da dişi çıkmıştı ya. Bu dişler hep Elif'i bungalovda buluyor. Neyse dişimiz de çıktı. Hayırlı olsun. Elif'in dişi çıktı ve biz gece nereye geldik Elif?
Havuza.
Tabii ki yine havuza geldik ama Elif'in de gözü birazcık kaşınıyor. Acaba dedik ki hani iltihap falan mı yaptı? E, ama şimdilik iyi gibi, çok fazla suya dalmayacak Elif, anlaştığımız gibi.
Arkadaşlar şimdi de bakıyor.
O mayoyu birazcık ıslak giymek zorunda kaldığın için anneciğim. E, ama çok fazla dalmıyorsun, tamam mı? Bakın gece de havuz ayrı güzel. Şöyle dış kısımda.
Anne sen de gir.
Ben de gireceğim anneciğim. Şöyle çok güzel gerçekten. Işıkları da rengarenk. Elif oynuyor. Böyle havuzda birlikte oynayacağız.
Arkadaşlar şimdi sizi ıslatacağım.
Hayır, ıslatma.
Hı. Hı.
<laughs> Anneciğim. <laughs> Sakın ağzına bak alma suları, tamam mı annem? Alma, su kendini sürekli yeniliyor aslında. Ee, ama yine de tabii ki mikrop kapılabiliyor havuz.
Arkadaşlar o suyun nerede?
Ee, baloncuk çıkıyor.
<laughs> Elif havuzdan da çıktık. Duşunu da aldı. Elif çok yoruldu. Bu arada ben de çok yoruldum. Biz Elif'le böyle çatı katında yatıyoruz ve gerçekten çok tatlı yerimiz. Elif iyi geceler o zaman. Sabah zaten dönüyoruz. Sabah da yine çekeriz arkadaşlar. Şimdilik iyi geceler. Sabah uyanınca yine görüşürüz. Hadi uyu bakalım Elif'ciğim. Oy. <laughs> Arkadaşlar bizim tatilimiz bitti. Bak Elif bana bir. Nasıl geçti?
Çok iyi ama arkadaşlar ben çok az gibi geldi ya.
Çok az gibi geldi. Evet hemencik bitti tabii. Bakın havuzumuz oradaydı. Bungalovumuz buradaydı. E, tabii ki bitti. İki gün anneciğim. Anca bu kadar oluyor. Kışın, kış tatili bu kadar oluyor ve şansımıza bugün hava güneşli ve yağmur şey e, hava e, rüzgarlı söyleyemedim.
Hiç tramboline de binmedik.
Bunda zıpladın ya bir kere annem.
Bir kere bir
Gir zıpla hadi.
Bilir mi?
Gir gir annem gir.
Neyse.
Gir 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 hadi hiçbir şey olmaz. Gir hemen çabucak. Çabuk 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 çabuk. <laughs> Trambolinde Elif ilk geldiği gün biraz zıplamıştı. Şimdi de birazcık zıplasın. O zaman arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşçakalın.